Her yerde seni arıyorum. Yasemin, 2 dakika oturur musun? Lütfen. Sabahtan beri seninle konuşmak için fırsat kovalıyorum. Önceki gün için özür dilerim. Gelemedim. Ama bir daha böyle bir saygısızlık olmayacak, emin ol.
Bir daha böyle bir şey yaşanmayacak zaten. O yüzden rahat olabilirsiniz.
Anlamadım.
Anlamayacak bir şey yok. Bir daha buluşmayacağız çünkü.
Gerçekten bu kadar kızdın mı bana? Çok özür dilerim ama yani beklenmedik bir olay yaşandı ve...
Kızmak. Burak Hocam, sizin yüzünüzden Şengül Hanım çok sinirlendi bana. Ve ben böyle bir şey hiç hak etmemiştim.
Yasemin, benim yüzümden mi? Ben ne yaptım ki?
Beni eve bıraktığınız sabah arabanıza bindim diye laf olmuş. Bu yüzden lütfen benimle iş dışında iletişim kurmayın. Ben çok zor bir durumda kaldım çünkü. Bakın Burak Hocam, benim burada bu işe çok ihtiyacım var. Ve hiçbir sebepten dolayı da kaybedemem. Efendim? Tamam, geliyorum. İzninizle.
Yasemin dur lütfen.
Oğlum her yerde seni arıyorum. Neredesin? Ne yapıyorsun burada?
Hiç. Canım sıkkın.
Ne oldu?
Kerem'e canım sıkıldı. Ya nasıl bir arkadaş bu ya? Hı? O gün bizi Yasemin'le arabaya binerken görmüş. Artık kime ne anlattıysa Şengül abla bayağı azarlamış kızı.
Abi saçmalama. Niye yapsın Kerem böyle bir şey? Niye böyle bir şey gidip söylesin Şengül ablaya?
Hayır, başka gören kişi olmadı. Kim söyleyecek?
Bir şey söyleyeceğim sana. Bak sen hiç böyle değildin abi. Ya söylese ne olacak ya? Ne fark edecek? Sen bunları hiç kafana takmazdın. Ne oluyor Burak? Meltem mi bir şey söyledi sana?
O da mı biliyor? Ya şimdi bu Kerem'i... Nerede o?
Bizim odada gördüm en son. Oradaydı yani.
Abi Allah aşkına ne olur ya. Ya Burak lütfen ya.
Bugün ameliyatta anladım ki ben asla cerrahiye devam edemeyeceğim.
Niye, kan mı tutuyor?
<laughs> Yok ya. Benlik değil. Ortopediye devam edeceğim herhalde.
Yani olabilir tabii.
Oğlum sen ne biçim adamsın ya? Hı?
Ne oluyor be? Ne bağırıyorsun?
Hiç beklemezdim lan senden Kerem. Yasemin'in başını derde sokmuşsun.
Ne? Ne yapmışım ben?
Arabama bindi diye Şengül abla bağışlamış bayağı kızı.
Benle ne alakası var yani şimdi bunun?
Lan sen görmedin mi orada bizi? He? Artık ne anlattıysan millete Şengül ablanın kulağına bile gitmiş. O duyduysa bütün hastane duymuştur.
Burak, saçmalama. Tamam mı? İşim gücüm yok. Ben gideceğim Şengül ablayla senin dedikodunu yapacağım, öyle mi?
Lan zaten ben de bunu merak ediyorum. Yıllardır tanıyoruz birbirimizi.
Ben de tanıdığımızı sanıyorum. Canım kavga mı istiyorsun? Kavga mı istiyor oğlum senin?
Ne yapıyorsunuz siz ya?
Ne mi yapıyoruz? 40 yıllık arkadaşımın sağa sola attığı iftiraların sebebini merak ediyoruz. Bırak.
Biri bana anlatacak mı burada olanları?
Bana bir şey sorma Meltem. Git sevgiline sor.
Mühim bir şey değil. Hadi abi.